Hepinize merhaba karperileri. Yılbaşı yaklaşıyor, mutlu yıllar. Umarım yeni yılda hepinizin dilekleri gerçek olur diyeceğim de demeyeyim. <laughs> Dolar gitgide artıyor. Umarım yeni yılda dolar düşer. <laughs> Az önce 1500'e çıktı yani büyük paket. Ama Windows'ta daha pahalı, 1600. Az önce kaleye girdiğimde görmüştüm. Neyse, şimdi 51. güncellemeyle gelen şeylere bakalım. Yeni kamplar geldi. Bu kamp değil. Yeni kamplarımız. Yeni kamplarımız ne veriyor? Sular sağlığı, eğitim falan filan. Silahşör, sağlık, ordu saldırısı, sağlık. Eldiven güzel gibi. Yani bence eldiven falan kullanılabilir. Şimdi yeni gelen güncellemeyle tamam, dediğim gibi şey değişti. Kamp değişti. Ekipmanları gördük ama sanırım şu an hiç. 10 seviye bir tane var. Bir gözcü atalım. İnşallah atarım. <laughs> Yine her yere bastım. Bir yanına gidelim. Daha hiç kamp kesmedim ama işte gruplardan falan gördüğüm kadarıyla herkes okçuyla kesiyor. İçeride mızraklar ve menzil var. Mızraklara silah çok güçlü ama yani okçuyla kesiyorlar. Benim eski kamp itemlerim işte saldırı, sağlık, işte boyut falan filan bir şeylerdi. Yeteneklerim de hep şeydi. Menzilli ve mızrağa yönelikti. Şimdi bakalım. Vuralım. Boyutum düşük. Zaten kaynağım da çok yok. Askerim de çok yok. Boyut açmayacağım ya işte. 25'lik açalım. Şimdi gördüğüm kadarıyla herkes şu şekilde vuruyor. Bu değil miydi? Şu. Şuralara klikler. Şuraya çift klik falan filan. Benim kliğim yok. Şöyleli kamp kesiyorlardı. Ama ben böyle çok aşırı yaralı veririm. O yüzden bir ben şeyi deneyeceğim şunu. <laughs> Kılıçların arkasındaki okları denemek istiyorum. Kana susamışlıkla. Bakayım. Deneyelim. 200k. Harika.
1500, 600. Benim 2600, 2200, 2100'e 1600 silahşör sağlığım çok düşük. 200 kayralı verdik. Bir de buna vuralım. 200 benim için çok değil. Benim kalem zaten yine çok veriyor. Bu da 285. Ne alaka? Onda 200 verip 9'da nasıl 285'e verebilirim? Şu an bayağı şaşkınım. Evet, çözemeyeceğiz biz kamp işini. <laughs> Neyse bir de onların denediği gibi deneyelim. Nasıldı? Şuraya kliklim yok ki benim. Şöyle bir şeydi. Ya da böyle miydi? Niye silahşör koymuş? Böyle benim burada az yaralı verme ihtimalim 0. Aa, düştü. <laughs> Demek ki 0 değilmiş arkadaşlar. Mantıklıymış. Ama onlar hangi şeyi kullanmışlardı bilmiyorum ki. Neyse, kampı çözen varsa bana da bir yorumlarda yazın. Sen ne zaman kamp kesme videosu atsam altına herkes yazıyor şöyle kes böyle kes. Oradan çözüyorum olayı. Kamp yeni değiştiği için şu an herkes tam oturtamamış olabilir. Bir de genellikle çift klik falan filan diyorlar. Neyse, başka güncellemeyle gelen şeylere bakalım. Kalkan kankisi. Arkadaşım şu an benim kalkan kankim. 3 gün 22 saat sonra yeni bir güvenilir arkadaş kalkanı etkinleştirebilirsin diyor. Yani ben az önce buna kalkan bastım. Denemek için. Şöyle oluyor. Şimdi gösterelim. Şimdi mesela ben GTA Tünel yapamam çünkü şu an bir tane kalkan kankim var. Şurada bu hani şu işaret var ya, bunun üstünde bir işaret çıkıyor. O işarette kalkan kankisi ekleme. <laughs> Kalkan kankisi ekleme şeyi yolluyorsunuz. Burada istek olarak geliyor. Ya da siz ona istek yolluyorsunuz. O kabul ediyor ve etkinleşiyor. Mesela ben kalkan kankimin nerede olduğunu direkt bulabiliyorum. Direkt gidiyor. Kalkanını indirdi. Oyundaydık ikimiz. Denedik yani ne oluyor diye. Oyundayken çevrim içi olduğu için kalkan basamıyorum. Çevrim içi çeken basamıyor. Sonra oyundan çıktı. 7500 altına 24 saatlik kalkan basılıyor. Ama sonra bir soğuma süresi varmış. 3 gün 22 saat. Yani sürekli düşüren bir kalkan kankiniz varsa sıkıntı. Sürekli ona basamazsınız. Buradan bunu çıkarıyoruz.
Bu soğuma süresinin gelmesi sebebi de bence şu olabilir. Çünkü mesela oyunda en çok eğlenilen şeylerden biri mesela düşmanınız kalkan düşürüyor. Gidip onu sıfırlıyorsunuz, kaynağını alıyorsunuz. Ya adam daha çok hırslanıp oyun oynuyor. Tekrar oyuna dönüyor ya da hırslanmıyor, oyunu bırakıyor. Şimdi bu kalkan kankisi olayı geldiğine göre ve ben sürekli kalkan kankime kalkan <laughs> basarsam da kadar çok kalkan kankisi. Neyse, sürekli kalkan basarsam ve o adam hiç kalkan düşürmeyecek olursa bu sefer oyunun eğlencesi kalmamış oluyor. Bu yüzden de soğuma getirmişler bence. Kalkan kankiliği bu kadar. <laughs> Ama çok güzel bence. Çok tatlı olmuş. Ki bunu mesela farm kaleleriniz için de kullanabilirsiniz diyeceğim ama şimdi 24 saat veriyor. 4 gün soğuması var. Hani mesela farm kaleniz var 2 tane. Birbirine bağladınız. Kalkan kankisi yaptınız. Diğer mesela altını bittiği için ona kalkan basıyorsunuz. Ama 4 gün soğuma giriyor. Bu durumda hani birkaç günlük basmadığı için sıkıntı ki çok maliyetli. 7500 altın. Neyse, sonraki güncelleme şeysimize geçelim. Bu yöre geliştirmeleri. Şimdi bu yöre geliştirmeleri anladığım kadarıyla her şeye bonus, yörelere bonus veriyor. Şimdi her yörede farklı farklı bonuslar var. Mesela zindanda ordu saldırısı veriyor zindan. Ne alaka dersiniz. Ya da ordu talim artışı veriyor. İstikrarlı duruş artışı veriyor. Ya da ajan görevi, ajan deneyimi, düşman. Şimdi siz mesela tapınağa bakalım. Ordu sağlığı, savaş narısı, savaş narısı artışı, şanlı yolculuk artışı. Bunlar paralı mı bilmiyorum. Kazanma yolları da var. Şimdi onlardan bahsedeceğim de. Gördüğünüz gibi mızrak falan, silahşör, mılahşör, bunlara bayağı bonus sağlıyor ki bunlar da yükseltiliyor biliyorum anladığım kadarıyla. Yani sadece yüzde kalmıyor. Mesela kaleye de verdikleri var. Mesela bölük boyutu, ordu sağlığı, akım boyutu, ordu saldırısı falanlar filanlar baya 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 bonus veriyor. Burada ne varmış? Menzilde. Şimdi bu üsttekileri kazanmayı anladım. Hatta şurada artı kısmı da var şu yöre zerreleri. Bunları kazanma yollarını anladım ama şu neyse şu okçu amblemi olan 0'a 6 olanları nasıl kazanıldığını anlamadım. Şimdi bunları mesela şuradan maceralardan mesela şurada var 50 veriyor, 50'lik bir macera. Buradan kazanabiliyoruz. Zaten orada kendi aç şey şuradan bakabiliriz hatta söyler de. 16 seviye kale şey istiyor. Kale istiyor. 20 seviye falan Temple Dungeon. Okey. Bunların hepsi İngilizce.
Bunu nasıl kazanacağımızı yazmıyor. Shard can be from come back mines. Harita diyor. İttifak şeylere. Solo Presence, the Heroic and Normal Dark State. Evet aynen. Hatta biz dün şey yapmıştık. Karahisar yapmıştık. Hatta Karahisar'dan da geldi. Bunları da açmadım. Onun gelebileceği yerlerden bahsediyor. Mesela akademi harp parçaları. Bunu açtım. Şimdi bakalım akademi parçası verdi. Aynen buralardan geliyor. Bir sürü gelme yönü var. Bana bunlar nereden geldi diye sorarsanız bunların hepsi şu an şeyden geldi. Dün Karahisar yaptık. Karahisar'dan geldi. Bu da demek oluyor ki sürekli Karahisar yaptıracak oyun. Aynen. Şimdi bakalım bir daha yükseltebiliyor muyuz? Açmamıştım bunları çekerim diye. Bu arada araştırma falan filan diyordu. Akademiye bakalım. Bakın 19 saldırı karşılaşmalar, sağlık karşılaşmalar, sefer boyutu karşılaşmalar. 14'e 6 oldu ama bu sefer de zerremiz yetmedi. Bunlara vermedi zaten. Acaba bunlarınkini nereden verecek? Araştırma şeysini oradan verdin, okey. Bir de klik için olanları varmış. Savaş yolu saldırısı. Bu hangi yöre? Krallık kışlası bakayım. Bunu da vermedi. Tapınağı da vermedi. Kale. Kaleye de vermedi. Yani şimdi bunu çeviremiyorum ben. Çünkü hepsi özel isim. Guardian Chest. O zaman kampların bu büyük sandıkları da mı verecek? Bana bonusu hediye vermiyor ki. Şu an en zor şey şu an büyük bir 8-9 kamp bulmak. Yok, vermiyor. Guardian. Muhafız sandığı değil mi ki bunlar zaten? Mareşal sandığı mı? Bilmiyorum. İngilizcem yetmedi arkadaşlar. <laughs> İngilizcem yetmiyor. Ama buradan veriyor mesela zerreleri. Başka nereden veriyor ya? Bunu çözmemiz lazım. Nokta olmuş bu. Başlayayım. Başlayamam, enerjim yetmedi de. Başka nereden verebilir? Ürün işleyerek verir mi? Yok, buradan sadece mistik. Cevher taşlarıyla alaka imal edemiyoruz.
Nereden bulabiliriz acaba? Bilmiyorum. Olayı bu işte. Buradan bonus sağlıyor. Başka ne vardı ki yeni güncellemede? Başka bu güncellemede başka bir şey yok. <laughs> Yeni etkinlik gelecek. Yeni ne onun adı? Yılbaşı etkinliği gelecek. Yılbaşında çekiliş değişecek deniyor. Acaba satın alınabilen bir şey mi? Satın alabilir miyiz? Mesela güncelleme yeni geldiğinde hep bir bug oluyor. Alınabiliyor falan filan ama güncelleme geleli bir iki gün oldu. O yüzden satın alabileceğim. Şuraya basayım. Sandık sonuçta yok, alınmıyor. Sosyal puan alınabilir mi? Sosyal puanla da alınmıyor. Baskın. Açmadılar ki. Açsalar bakardık. Bilmiyorum. Başka nereden gelir? Yeni emsalsiz geldi. Benim daha emsalsizim çok düşük olduğu için bakmadım ama 190 geldi. Nihai sefer sürecinin tüm tertip alanları kuralsız olur. Tüm birimlerin türlerin ve birliklerin zayıf olması. Yani şey. Mesela şimdi silahşöre karşı mızrakçı koymayalım, işte mızrakçıya karşı silahşör konun diyorlar ya, ya da ne bileyim menzilliye karşı atlı koymayın falan. Menzilliye karşı atlı koyun. <laughs> Her neyse, bunu yaptığınızda sanırım bu işte birbirine karşı güçlü olanların şeyini şey yapıyor. <laughs> Yeniden dengesini bozuyor. Yani mesela şey, atlınız güçsüz kalıyorsa karşı rakibe, atlı bonusunuzun bu cezası, hani güçsüz olma cezası. Ya örneğin menzilliye karşı güçsüzse falan gibi düşünün. Bunu kaldırıyor bence. Ne bileyim, 290 oldu. <laughs> 190 da çok be. Neyse ben daha 46'yım. Neyse 50 az kaldı arkadaşlar. P50 atabilir miyim acaba? <laughs> Yine 3 günlük kalkan geldi. Güncelleme geldiği için. Dün bizde şey vardı. Ne onun adı? Karahisar vardı. Aa, bugün taht var. Tahtta da şöyle bir durum var. 5 saat önce ilk 10'adaydı. Sadece en iyi var. 2 dakika 57 saniye 15 salise kalmış adam. Büyük mucize var. Boş iş. Şuradan tahtı bulalım.
İşgal edildi 2 saat 38 dakika. Şimdi ben bu ne? Ne saçmalıyorsun? Üretim varmış ama kalkan var. Neyse. Şimdi ben buraya saldırsam adam da 2 dakika işte tutmuş ya. Tutmuş ya şimdi bu 2 dakika bu adam burayı. Onunla savaşamıyor muyum? Ben bu taht olayını hiç anlamadım. Bakalım ne diyormuş, bir okuyayım. Sağlıyor işgal edildi. Taht kuralları. En başta taht koruma altında tahtın koruması 5 dakika tüm oyuncular sürülür. Koruma 3 dakika bir geri sayım başlayacak. Geri sayım bittiğinde hükümdar tahtına en fazla zaman harcamış olan oyuncu taht mücadelesine başlar. Okey. Sıfır oynama süresinde tahtta en fazla zaman harcayan ilk oyuncunun süresi işte tahtta ilk giren oyuncu mücadeleye başlar. Eğer tahtta galip oyuncu savaş... Okey. Aa, oyundan dondu. Anladım. Şimdi yine bu eski tahtta olduğu gibi süreyi almaya çalışmak olayı, anladım. Yine süreyi alan tahta alır ama bu oyun böyle çok uzar diye kimse taht savaşı yapmıyor anladığım kadarıyla. Bizim krallıktaki taht savaşları bayağı yavaşladı. Artık çok olmuyor. Yani ben hiç görmedim daha taht savaşı. Oyundan da beni iyi attı yani, girmiyor. Girmez. Neyse yani yeni güncellemede benim gördüğüm şeyler bunlardı. Başarısız, okey. İşte dediğim gibi bir sürü yerden veriyor. Onun Türkçesine bakmak lazım. Bilmiyorum ya da çevirip bakarım. Yeni olduğu için şu an öyle her yerden alınmaz. Şimdilik zaten etkinlikle falan filan veriyorsa bile sonrasında paraya dökülür. Ekip taht şeye koyarlar. Taht paketlere koyarlar herhalde, bilmiyorum. Neyse. Karpeleleri öpüyorum sizi. Hoşça kalın. Bye. Happy Christmas. Jingle bells, jingle bells, jingle all the rings. Hey! <laughs> Oyun açılacak mı onu bekliyorum da. Açıldı. Jingle bells. <laughs> Neyse bu kadar. Hoşçakalın.